YKS'de 2 günlük maraton sona erdi. Sınava girenler şimdi sonuçların açıklanmasını bekleyecek. Ancak bir de sınava dakikalarla kaçıran öğrenciler var. Kimi unutkanlığın kurbanı, kimisi de talihsiz olaylar nedeniyle sınavı kaçırdı. Eğitim ve rehberlik uzmanı Cihan Yeşilyurt'ta şimdi bu travmayı konuşacağız. Efendim öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Yıllardır anlamıyorum. Yani hep bu haberleri izliyoruz. Nasıl olur da bir yıl boyunca hazırlandığın bir sınava geç kalırsın? Hadi çok gerçekten absürt olayları bir kenara bırakarak muhabbete dalıp geç kalan var, geç uyanan var. Ben anlayamıyorum. Yıllardır bunu nasıl hala öğrenemedim?
<laughs> Yani doğru diyorsunuz. Ben de biraz anlamakta zorlanıyorum ama biraz şöyle bakmak lazım. Sınava giren her aday iddialı olmuyor. Yani işte 2 milyon 500 bin aday varsa bunun üniversitede okuyan bir kısmı oluyor. 400-500 bin kadarı. Kimisi kendisine öylesine denemek için giriyor. Hatta biliyorsunuz işte İstanbul'da İstanbul kart almak için girenler, öğretmenlerden girenler oluyor. Bu şekilde yorumluyorum ben. Yoksa yani yılların emeğini ne bileyim 2 dakikayla kaçırmak hakikaten çok mantıklı bir şey değil.
Evet.
Çok olağanüstü durumlar haricinde elbette.
Yani öylesine girip kaçıranların zaten yüzünden belli oluyor. Dönüyor. Çok da önemli değil. Seneye bir daha girerim diyor ama bir de o kapının önünde adeta kendini parçalayanlar var.
Evet.
Beni içeri alın diye ama kurallar belli. Tabii ki alınmıyorlar. Onlar o travmayı nasıl atlatacaklar? Çünkü büyük ihtimalle şöyle düşünüyorlar ki benim hayatım bitti.
Ya aslında her olumsuzluktan çıkartılacak bir ders mutlaka var. Yani hayatta böyle sürekli hep başarı olmuyor zaten. İnişler çıkışlar oluyor. Bazen de böyle büyük travmalar yaşanabiliyor. Yani hangi öğrenci, hazırlanan öğrenci geç kalmak ister ki?
Tabii.
O yüzden de bundan ders çıkartıp belki seneye çok daha iyisini yapacak. Yani bu uyarılar zaten sürekli yapılıyor. Üstelik de ÖSYM'nin sınava giriş belgesinde de yazıyor zaten kurallar. Yani hangi ne bileyim işte dün de yayınlandı televizyonda piercing nedeniyle sınava alınmayan bir öğrencimiz oldu.
Evet.
Çıkartamalar o piercingi ve zaten sınava 5 dakika kala okul binasına gitmiş. Bu uyarılar sürekli bizler tarafından da yapılıyor zaten adaylara. Yani bir saat önce burada bulunun sınav yerinde diye. Nedeni de böyle koşullar zaten. Şöyle bir örnek vereyim size. Ben de Taksim tarafındaydım. Eve zor ulaştım. Çünkü metro kapalı Taksim'de. Bir de bir intihar girişimi olmuş. Yeni kapıda kapalı. <laughs> Biraz zor hazırlandım açıkçası. Demek ki olağanüstü şeyler de olabiliyor hayatta, işte trafik gibi. Sınavın olduğu günlerde ki 2 sene önce 3,5 milyon başvuru yaptı TYT'ye. Gerçekten de büyük bir izdiham vardı.
Bu sınava da işte 2 yıl sonra da 2 milyon 560 bin başvuru yaptı. Biraz böyle önlem almak gerekiyor yani.
Evet, yani o kadar hazırlanıyorsunuz koca bir sene.
Havalar
Üniversiteniz, liseniz hep bu okullara, bu sınava bağlı hangi okula gideceğiniz. Yani bir zahmet o günde bir iki saat erken kalkın, bir iki saat erken gidin, okul bahçesinde bekleyin. Ya da bir gün önceden hangi okula gideceğinizi görün. Yanlış okula gidenler de var çünkü. Dediğim gibi ben hala anlamıyorum ama büyük ihtimalle meslek hayatım bitene kadar da bu haberleri her Haziran ayında sunmaya da devam edeceğim. Cihan YEŞİLYURT, çok çok teşekkürler değerli katkılarınız için.
Ne demek, ne demek. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim. Devam edelim.